Nasıl topluyor?
Ne olmuş?
Bir dakika. Çıktı mı? Sakın gitmesine izin verme. Ben hemen geliyorum. Tamam.
Ne olmuş söylesene.
Mine toplanıyormuş.
Ne yapacağız?
Benim otele gitmem lazım.
Tamam geleyim seninle.
Yok yok ben hallederim tek başıma.
Tamam haber ver bana.
Tamam.
Kimsin sen?
Ne?
Kimsin sen ve polislerden neden kaçıyorsun?
Kaçmıyorum.
Yok ya.
Manyak mısın sen? Polislerle ne işim olur benim?
Onu ben bilemem. Sen söyleyeceksin.
E söylüyorum işte. İşim yok. Kimseden de kaçmıyorum.
İstersen polis arkadaşlara söyleyeyim T C kimlik numaranı. Ha? Zaten Metin abinin arkadaşları bir G B T'ne baksınlar.
Git söyle hemen baksınlar.
Öyle mi? Şefik abi!
Şşt.
Söyle Güvencim.
Tamam tamam sus.
Bir salata yaptırayım mı?
Yok sağ ol.
Kimsin sen ve polislerden neden kaçıyorsun?
Gel. Evden kaçtım tamam mı? Kimse de nerede olduğumu bilmiyor. Burada saklanıyorum işte. Ayrıca banka falan da soymadım. Kimseyi öldürmedim.
İyi de neden kaçtın?
Babam yüzünden. Hiç istediğim şeyleri yapmama izin vermiyor. Onun hayatını yaşamamı istiyor. Ben de dayanamadım, sonunda kaçtım. Sonunda gerçek hikayemi öğrendim. Mutlu musun artık?
Anladım, seni çalışmaya zorladı. Dilendirmeye falan mı kalkıştı?
Ne?
Tabii parasız kaldınız, okula da göndermedi. İşe nasıl gireceksin?
<laughs> Yo yo, şey, benim babam çok zengin.
Ne?
Zengin, yani çok parası var.
Ulan ben bu işi biliyorum, yemin ediyorum biliyorum. Hani fakirdiniz siz?
Üf, fakir olan benim, babam zengin. Tamam Güven, bildin. Benim hakkımda düşündüğün her şey doğruydu. Yani bazıları hariç. Ben onlar gibi değilim. Nefret ediyorum o hayattan, o insanlardan, tamam mı? Ondan kaçtım ve geri dönmek de istemiyorum.
Yapma.
Deniz.
Mine kaçma. Kaçma benden ne olur. Neden gitmek istediğini çok iyi biliyorum. Aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsun.
Yok canım, niye korkayım? Sen o kadar iyi birisin ki hiç kimseye hayal kırıklığına uğratmazsın değil mi?
Senin hiç mi hatan yok?
Var ama seninki gibi değil. Altı kalın kalemle çizilecek gibi bir hata değil. Bir özürle geçerdi değil mi Deniz? Seninki öyle miydi?
Değil.
E o zaman?
Bana bir şans daha ver.
Deniz ben sana bin kere şans verdim. Hepsini mahvettin ya, mahvettin.
Sana yalvarıyorum. İstersen ayaklarına kapanırım ne olur.
Deniz çekil.
Çekilmiyorum.
Deniz'im çekilir misin?
Çekilmiyorum dedim.
Allah Allah çekilsene.
Anne.
Sıkılıyorum onların arasında. Hep aynı şeylerden konuşuyorlar. Ben o arabayı aldım, şu çantayı aldım, şuraya gittim, şurayı gördüm. Başka hiçbir dertleri yok.
Ya tamam anlıyorum da keşke bir haber verseydin.
Haberle evden kaçma diye bir şey duydun mu sen hiç?
Doğru da ne bileyim babam falan ölmüştür meraktan. Anneni düşün, varsa kardeşlerini düşün.
Umurlarında bile olmamıştır bence. O gece kulübünden bu gece kulübüne geziyorlardır şimdi. Hep utandılar ki zaten benden. Onlar gibi olmadığım için utandılar. Vallahi.
Saçmalama ya, olur mu öyle şey?
Olur.
Ya sen yine de bir arasan, ben iyiyim deyip kapatsan mesela.
Gerek yok.
Bak saçmalıyorsun.
Tamam Güven, ısrar etme, aramayacağım.
Kusura bakma ama ısrar edeceğim.
İyi, git o zaman söyle polislere. T C kimlik numaramı da ver. Hatta çantamı karıştırma, ben direkt sana söyleyeyim. üç yüz otuz altı yüz otuz dört. Git söyle hadi. Gitmemi istiyorsan hemen git söyle.
Söylemeyeceğim.
Neden?
Gitmeni istemiyorum çünkü.
Neden?
Bir nedeni yok.
Bence var.
Neymiş o söyle bakayım, ben de öğreneyim.
İşte bu yüzden.